Hepinize selam dostlarım. Bugün Eko Gaming'deyiz. Eko Gaming'i tanıtıyoruz. Devamını intro ile birlikte izlersiniz.
Кому-то вели намеренно, под капот кобыл уверенно, недоверенно, в прошлом что-то поменять. Ветер дул с востока, читал Набокова, лежа лежи Бога.
Evet arkadaşlar, panel ve sunucunun panelleri falan böyleydi. Ben sözü Mustafa'ya bırakıyorum. Sunucunun birkaç özelliklerini kendisi anlatacak. Anlattıktan sonra videoyu kısa sürede bitirelim. Mustafa, söz sende kanka.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa, Eko Gaming'in sahibiyim. Arkadaşlar sunucu yaklaşık 2 gün önce açıldı. 2 gün önce dediğim zaman bugün günlerden cuma olduğuna göre çarşambanın akşamı açıldı arkadaşlar server. Serverımızı hepinizi beklerim arkadaşlar. Şimdi ben birçok özelliklerden bahsedeyim. Arabanın farlarında Eko Gaming yazıyor. Kankam gösterir misin?
Okay.
Bir saniye arkadaşlar.
Şu an
Göster kanka. Ben mi göstereyim? Tamam.
Gösterdim, ben gösterdim.
Evet arkadaşlar, arabaya bindiğiniz zaman buradan faraç bölümüne tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi Eko Gaming yazısı bizleri karşılıyor. Şimdi gençler, sunucunun bazı özelliklerinden bahsedeyim. F1'i tanıttın mı kanka?
F1'i kısaca gösterdim. Karakterler, araç oluşturma falan. Bir kaplama plaka sistemi de kendiniz bile yapabiliyorsunuz. Sen devam et kanka.
Arkadaşlar araba kaplama sistemimiz var. Plakanızı kendi plakanızı ayarlayabiliyorsunuz. İstek skriptiniz varsa istek skriptinizi Discord'dan bize söylüyorsunuz. Biz onu 2 dakika içinde serverımıza atıyoruz. Şikayetleriniz varsa Discord'dan bize ulaşabilirsiniz. Yetki almak isterseniz Discord'dan aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Eğer bütçeniz yetmiyorsa bile indirimlerden faydalanabilirsiniz. Kedicikten geldiğim yazanlara özel VIP verilmektedir. Map'lerimiz var. Drop var, fuar var, disco var. Mesela bayağı bir map'lerimiz var arkadaşlar. SF garajımız var. Bu tür map'lerimiz bulunmakta. Dediğim gibi istek skriptleriniz varsa Discord'dan bize ulaşabilirsiniz. Kankam sözü sana bırakayım.
Arabanızı alıp gezebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my